Uzun soluklu seyirlerimi mutlaka önceden planlarım ama planlarken de esnek olurum. Çünkü denizlerin sürekli değişen koşulları çoğu kez planımın bozulmasına neden olur. Eğer esnek bir seyir planı yapmazsam plandan vazgeçmeye yönelebilirim. Zaten ne kadar dikkatli ve hesaplı plan yapsam da çoğu zaman sağ olsun Poseidon'un dalga geçmesiyle her şey bir anda ters düz olur, bozulur. İşte şansa ya da şanssızlığa bu yüzden inanırım. Bu transferimde de sanırım şanslıyım. Çünkü Slovenya'dan çıktığımızdan bugüne kadar her şey ama her şey tam istediğim, planladığım gibi gitti. 8. günde girdiğimiz seyrimizin ilk iki gününde gece yarılarına kadar seyir yapıp sonra bir yerde mola verdik ve uyuduk. Sonrasında ise hiç durmadık ve tas tamam 950 deniz milini arkamızda bıraktık gitti. Artık Ege Denizi'ndeyiz. Ege Denizi demişken ölmeden Ege Denizi'nde seyir yapabilen insanlara ne mutlu diye düşünüyorum. Bu dünyanın birçok zevkleri vardır. Ama bu kara kış soğukta bile her adanın adını mırıldanarak bu denizi yarmak sanırım cennette bile ruhumuza daha fazla hitap edebilecek diğer keyiflerden farklı değildir. Şu matabanı geçip her Ege Denizi'ne girdiğimde verdiği o derin sonsuzluk duygusu varmak istediğimin özlemiyle hep birbirine karışmıştır. Yarın sabahleyin bu saatlerde Bozcaada'dayız. Hedef yılbaşından önce İstanbul. Yaş 35, yolun yarısı eder diyen şair bile 46'sından sonra göçüp gitmiş. Denizin kıymetini bilin. Denizde kalın.
You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trotting out and showing off. So flashy, don't do jack for me. You're such a troll, out of control. I wish I could just hit delete. Why you gotta ruin this for us? Spoil the fun, just be done. I have seen enough to call your bluff. Oh, didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Stay out of my sight. Get out of my way.